Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda iki bin yirmi üç Milli Savunma Üniversitesi sınavına giren adayların Y K S puanı ve T Y T puanına göre aday değerlendirme puanı sıralamalarına bakacağız. Videomuza geçmeden önce tablomuz hakkında kısa bir bilgi verelim. Ekranda görmüş olduğunuz, e, sıralamalar ve puanlar, e, eşit ağırlık puan türünden sınava giren adaylara ait. Tablomuzun en sol tarafında, e, Y K S sınavında eşit ağırlık puan türünden sınava giren bir adayın ham, e, sıralamasını görüyorsunuz. Buradaki sıralamaya, e, okul puanları eklenmemiş durumda. Burada görmüş olduğunuz en düşük başarı sırası üç yüz bin yazısı da, e, A D P puanı hesaplanacak adayın en kötü üç yüz bin sıralamada olması istenmekteydi geçen yıl. Y K S alan sınavında üç yüz binden daha kötü bir sıralama elde eden adayın A D P puanı sıralaması hesaplanmadı arkadaşlar. Bunu bunun için ekledik. Tablomuzun orta bölümünde adayların Milli Savunma Üniversitesi Fizik Yeterlilik Testi sınavında, yani spor mülakatından almış olduğu puanları görmektesiniz. Hemen yan tarafında da adayların Y K S sıralaması, fizik yeterlilik testi puanı ve sözlü mülakattan almış olduğu puana göre, e, aday değerlendirme puanı sıralarını görüyorsunuz. Buradaki arkadaşlar bin üç yüz yazısı da kayda çağrılan en son adayın sıralamasını göstermekte. Yani bin üç yüze kadar sıralama yakalayan her aday kayıt hakkı kazandı arkadaşlar. bin üç yüz ve üzerindeki adaylar da kayıt hakkı kazanamadı. Şimdi sınava giren adayların puanlarını birlikte inceleyelim. İlk olarak birinci adaya bakalım. Birinci aday Y K S eşit ağırlık puan sıralamasında otuz iki bin sıralama yapmış. Fizik yeterlilik testinde arkadaşlar altmış yedi puan almış. E, sözlü mülakat puanını bilmiyoruz. O yüzden sözlü mülakat puanını dikkate almayacağız. E, Kara Harp Okulu eşit ağırlık sıralamasında ise seksen A D P sıralaması yakalamış. Bu arkadaş kayıt hakkı kazandı arkadaşlar. E, ikinci sıraya baktığımızda adayın yüz on iki bin sıralama yaptığını, fizik yeterlilik testinden altmış sekiz puan aldığını ve sonucunda da yüz doksan dokuz A D P sırası yakaladığını görüyoruz. Tablomuzu değiştirelim arkadaşlar. Tablodaki bütün adayların puanlarını tek tek okumayacağız. E, tablolardan seçtiklerimizi sizlerle paylaşacağız. E, yedinci adaya baktığımızda E, Y K S sıralamasında yüz yetmiş yedi bin, e, sıralama yaptığını, fizik yeterlilik testinde altmış beş puan aldığını ve bu sonuçlara göre de A D P sıralamasının beş yüz on sekiz olduğunu görüyoruz. Ee, biraz önce söylediğim gibi arkadaşlar, burada sözlü mülakat puanı bilmediğimiz için tabloya eklemedik. O yüzden sözlü mülakat puanını dikkate almıyoruz. Ama sözlü mülakat puanı da yine A D P sıralamasında, e, etkili bir puan türü. E, on birinci adaya baktığımızda kırk dört bin sıralamayla fiziki yeterlilik testinden elli beş puan alarak, e, bin üç sıralama yakaladığını görüyoruz. Burada arkadaşlar şöyle bir bilgilendirme yapmak istiyorum. E, Milli Savunma Üniversitesi sınavına giren adaylar, e, Y K S sınavında olduğu gibi Milli Savunma Üniversitesi sınavında da, e, alan sıralamasının çok etkili olduğunu düşünmekte. E, burada her, e, puan türünün belli bir oranda sıralamaya etkisi var. Örneğin, e, eşit ağırlıktan almış olduğunuz puan yüzde elli beş, fizik yeterlilik testinden almış olduğunuz puan yüzde on beş ve sözlü mülakat sınavından da almış olduğunuz puan yüzde otuz etkili. Dolayısıyla Milli Savunma Üniversitesi sınavını kazanabilmek için tek başına Y K S sıralaması, Y K S puanı, e, yeterli değil. Y K S puanlarınızı, Y K S sıralamalarınızı fizik yeterlilik testi puanı ve sözlü mülakat puanıyla da desteklemek gerekiyor. Bunun en güzel örneklerinden birisini yedinci ve on birinci adaylarda görüyorsunuz. yedinci adayın sıralaması yüz yetmiş yedi bin olmasına rağmen on birinci adaydan, e, daha iyi bir sıralama yakalamış durumda. Bu sıralamaya etki eden durumda fizik yeterlilik testi puanı ile sözlü mülakat puanı arkadaşlar. Devam edelim tablomuza. Tablomuzu incelediğimizde arkadaşlar on beşinci sıradaki adayın yüz kırk sekiz bin sıralamayla, e, ve fizik yeterlilik testinden otuz üç puanla bin iki yüz seksen dokuz sıralama yakaladığını görüyoruz. Hemen altındaki aday, e, yüz otuz bin sıralama, fizik yeterlilik testinden de yirmi bir puanla bin üç yüz yirmi beş sıralama yakalamış durumda. Bir önceki sayfadaki örnekte olduğu gibi burada arkadaşlar on beşinci sıradaki adayın Y K S sıralamasının daha kötü olmasına rağmen fizik yeterlilik testi puanı ve sözlü mülakat faktöründen dolayı, e, daha güzel bir sıralama yakaladığını ve okula kayıt hakkı kazandığını görüyorsunuz. Burada bin üç yüz yirmi beş sıralama yakalayan on altıncı sıradaki aday kayıt hakkı kazanamadı arkadaşlar. Çünkü, e, Kara Harp Okulu eşit ağırlık puan türünde kayda en son bin üç yüzüncü adayı çağırdı iki bin yirmi üç yılında. Tablomuzu incelemeye devam edelim.
on dokuzuncu sıradaki adaya baktığımızda aday eşit ağırlık puan sıralamasının elli sekiz bin olduğunu, fizik yeterlilik testinden on iki puan aldığını ve sonuç olarak da bin dört yüz yirmi iki sıralama yakaladığını görüyoruz. Adayın sıralaması her ne kadar arkadaşlar iyi olsa da fizik yeterlilik testinden düşük bir puan aldığı için adayın aday değerlendirme puanı sıralaması da, e, olumsuz etkilenmiş durumda. Burada aslında şunun da farkına varmamız gerekiyor. A D P sırasına etki eden Y K S puanı, fizik yeterlilik testi puanı ve sözlü mülakat puanından üçünden birisinin arkadaşlar, e, düşük olması adayın sıralamasına çok büyük etki ediyor. Dolayısıyla bu üç puan türünün de, e, çok iyi olmasa bile, e, ortalama düzeyinde olması gerekli arkadaşlar. Milli Savunma Üniversitesi'ne yönelik hazırlıklarınızı yaparken, e, sadece Y K S sınavına yönelik değil, sözlü mülakat ve spor mülakatı üzerine de gerekli hassasiyeti göstererek, e, sınav sonucunda daha iyi bir aday değerlendirme puanı sırası yakalayabilirsiniz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. E, Milli Savunma Üniversitesi sınavına hazırlanan adaylara yönelik, e, adaylara ait sıralamalar, fizik yeterlilik testi puanları ve adayların yakalamış olduğu A D P sırasını gösteren bir, e, doküman hazırlıyoruz. E, burada arkadaşlar eklememizi istediğiniz bilgileri videonun yorum kısmına yazarak, e, dokümanın oluşmasına katkıda bulunabilirsiniz. Milli Savunma Üniversitesi sınavı süreci içerisinde ihtiyaç duyduğunuz bütün bilgilerin hepsi arkadaşlar bu dokümanın içerisinde bulunacak. Buna ek olarak adayların okula girdikten sonra, e, okulu bitirip göreve başladıktan sonra hangi görevin ne iş yaptığını, e, hangi görevlerde bulunabileceği ve, e, ekstra olarak mesleğe dair bilgiler de bu doküman içerisinde yer alacak. Son olarak önceki yıllarda olduğu gibi bu sene de arkadaşlar Milli Savunma Üniversitesi sözlü mülakat sınavına yönelik hem eğitimlerimiz hem de sözlü mülakat dok- dokümanımız hazır durumda. Milli Savunma Üniversitesi sınavına hazırlanan adaylar gerek sözlü mülakat eğitimi gerek sözlü mülakat dokümanı noktasında bizden destek alabilir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar.